Bir kez e, şunu söyleyeyim. G D O sonuç. Yani e, genetiği değiştirilmiş organizmalar anlamına geliyor bu kısaltma. E, esasında bu sonucu üreten şey e, genler üzerindeki çalışmalar. Fakat işte biz bu bilime de ne diyoruz? Genetik bilimi diyoruz. Genlerle ilgili bilime genetik bilimi diyoruz. Gen dediğimiz şey aslında bir tür fıtratın, fıtratın eşya içerisindeki gölgesi. Fakat tam fıtrat demiyorum. Tam fıtrat demiyorum. Nihayetinde, nihayetinde kainatta var olan tüm canlılar, bitkiler, hayvanlar ve diğer varlıklar eğer yolculuğa çıkmış varlıklarsa, Allah'ın Hay isminin tecellisine muhataplarsa, bunlar basitten mürekkebe doğru bir yolculuk halindeler. Yani Rabbin rububiyeti bunlarda tecelli ediyor ve tekamül kanunu Hay isminin tecellisine muhatap olan tüm varlıklarda işliyor. Tüm varlıklarda. Ne, ne demek istiyorum? Bununla ne söylüyorum? Şunu söylüyorum. Ayvanın, elmanın, muşmulanın, armudun Adem'i birdir. Nereden anlarsınız bunu? Fıtratından. Fıtratı nerede görünür? Çekirdeğinde. Bakın çekirdeğine, birbirine benzerler. Peki bunu denemek için ne yapmanız lazım? Birbirine aşılamanız lazım. Aşılayın, aşı tutuyorsa Adem'i birdir. Anlatabiliyor muyum? Fıtratı bir olduğu için aşı tutar. Yoksa aşı tutmaz. Asla bir elmayı cevize aşılayamazsınız. elli tane alimi gelsin, üzerine elli daha gelsin, üzerine bir de üniversite koyun, yapamazlar. Niye? Fıtratı tutmuyor. Aslında keramet şimdi aşıcıda mı? Hayır. Keramet aşıcıda değil, keramet Allah'ta. Çünkü onu na bir fıtrat koymuş. Onun için yani elmayı armuda aşılayabiliyorsunuz. Armudu ayvaya aşılayabiliyorsunuz. Ayvayı armuda aşılayabiliyorsunuz. Ayvayı muşmulaya aşılayabiliyorsunuz. Tutuyor. Buradan anlıyorsunuz ki, tuttuğundan anlıyorsunuz ki fıtratı bir.
Yani o zaman buradan ne çıkıyor? Tür olarak Rabbimiz türlere fıtrat koymuş. O türlerin ta Adem'inden itibaren bu fıtrat devam ediyor. Türler ileriki dönemlerde ayrışmış. Tekamül devam etmiş. Elma elma, armut armut, ayva ayva olarak aynı şeyi narenciye için de verebilirim. Mandalina, portakal, greyfurt, bomali, efendim e, limon, e, sayın gitsin turunç.
Limon.
Bunların Adem'i turunçtur. Anlatabiliyor muyum? Bakınız Adem'i yaşıyor bunların, öbürünün Adem'i yok piyasada. Ne olduğunu bilmiyoruz. Adem gitmiş, Adem ölmüş. Ama Adem'in çocukları var. Dolayısıyla daha sonra elma elma olmuş, armut armut olmuş, ayva ayva olmuş. Fakat fıtratını terk etmemiş. Fıtratını terk etmediğini kalemi ondan kesip de ona vurduğunuzda o fıtratı hemen hatırlıyor. Hemen hatırlıyor ve o oradan siz o ağaçtan, ayvanın dalından elma alıyorsunuz. Ayvanın dalından armut alıyorsunuz. Ayvanın dalından muşmula alıyorsunuz. Yani fıtrat, e, fıtratın tabiattaki karşılığını gör, e, söylemek için söylüyorum. Onun için eğer gen ilmi fıtrata saygılı bir birilerinin elinde olursa fıtrata saygılı sonuçlar verir. Gen ilmi fıtrata saygısız birilerinin elinde olursa fıtratı tahrif ve tahrip eder. Bugün maalesef gen bilimi daha çok fıtrata saygısız insanların elinde. Bunlar insanlık aç kalmış da onu doyurmak için gayret eden insanlar değiller. Bunlar aç gözlü insanlar. Açları doyuran insanlar olsalar can feda. Aç gözlü insanlar. Daha fazla kazanma hırsıyla yapıyorlar bunu. Onun için, hatta onun için insanların ellerinden arazileri alıyorlar. Şu geçen sene dünyada işte efendim büyük elem ve acı uyandıran Somali açlık krizi meselesinin arka planında bu adamlar yatıyordu. Bu mantık yatıyordu. Ne yaptılar? Gittiler. G D O'lu ürünler ekmek için Somali çiftçisinin elinden topraklarını topladılar. Neydi bunlar? Bunlar enerji üretilecek ürünler, işte kanola gibi bitkiler, soya gibi bitkiler. Bunlar e, biyoenerji yakıtlar üretiliyor bu bitkilerden. Yani aynı benzin gibi, mazot gibi, motorin gibi bu e, bitkilerden de e, yakıt üretiliyor ve e, Arabalarda, vasıtalarda kullanılıyor. Akaryakıt gibi. Biyoyakıt bunlar. Ve bunun için koca bir halkı açlığa sürüklediler. Anlatabiliyor muyum? Aynen bugün G D O'lu ürünlerin arkasındaki yatan mantık da bu. Yoksa genetik bilimini tümüyle çizgi dışı ve gayri İslami ilan etmek asla doğru değil. Asla. Çünkü Allah o genin içine girecek izni vermeseydi o genin içine giremezdin. O genetik yaratan, gen yaratan yok. Yaratılmış olan geni başka genlerle buluşturan var. Burada niyet çok önemli. Yani burada insanın niyeti önemli. Eğer doğru ve düzgün niyetlerle yapıyorsanız, yoksa nihayetinde hibrit olan her şey bu manada bir tür aşıdır. Aşı. Bizler de aşı yapıyoruz ve aşının ekmeğini yiyoruz bugün. Aşıladığımız için ürünler asilleşiyor, ürünler seçiliyor, ürünler daha da kaliteli hale geliyor. Bu ayrı bir şey. Ama genetiğiyle oynanan, oynayan mantık esasında tabiata, fıtrata saygılı bir mantık değil. Eğer fıtrata saygılı olsa bu manada birçok yapılacak iş var. Birçok yapılacak iş var. İşte bugün organ nakli meselesinde eğer çoluk çocuğun kaçırılarak orada burada kesilip biçilerek canlı canlı sanki bir organ deposu gibi yüzlerce binlerce her yıl çocuk kaçırılıyor dünyada. Keşke genetik bilimi bu meseleyi dert edinse de laboratuvar ortamında kök hücrelerden organ üretse. Buna kim hayır diyebilir? Hangi Müslüman hayır der? Hangi Müslüman alim hayır der? Diyorsa itibar olunur mu? Burada niçin sorusu sorulur. Neden sorusu sorulur. Niyet ne sorusu sorulur. Bu çok önemli. İnnemel a'malu binniyat budur işte. Ameller niyetlere göredir. Yani gen bilimi bir ameldir. Bu amel niyet fasitse fasit olur, fasıksa fasık olur, salihse salih amel olur.